Önce bir hareketi hatırlayalım. Oyun içindeki yapılışını göstereyim. Ondan sonra nasıl yapıldığına geçelim bakalım.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもんども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Agam nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız ben iyiyim. Bugün gördüğünüz üzere gene antrenman modundayız ama ona geçmeden önce hemen seriden bir bugünün cart curt kontrolünü yapıyoruz. Cart mıyız, cürt muyuz yoksa zort muyuz? Yorumlarda nasıl olduğunuzu belirtirseniz sevinirim. Bir de videoya geçmeden önce bir adet like atıp abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Bugün ne yapacağız? Bugün ben antrenman modlarını genelde biliyorsunuz. Videosunu çektiğim bir Jix hareketten sonra onun öğretisini çekme şeklinde yapıyorum. Mesela geçenlerde bir iki video önce şurada kuştan montaklamayı çektiydim. Sadece kuşta değil farklı farklı yerlerde de bu montağın yapılışını göstereceğim. Şimdi önce bir hareketi hatırlayalım. Oyun içindeki yapılışını göstereyim. Ondan sonra nasıl yapıldığına geçelim bakalım.
Oy.
Şimdi gençler, hareketin nasıl yapıldığını gördünüz. Hareketin olayını ben size tane tane anlatacağım. Ekrana da yazacağım. Hiç heyecanlanmadan önce dinleyin. Sakin olun.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Ben dinleyin sadece. Şuraya bir tane kukla koyalım. Bu diyelim rakip takımdan bir adam. Bakın bu adamı nasıl inseklersiniz mesela normalde. Şuradan geldikten sonra bu adama Q deneyebilirsin. Q atıp arkasına totem W atıp kickleyebilirsin bu adamı. Ama sen kule altında kalırsın. İkinci bir risk de bu adamın Q'yu yememesi. Bu adam kukla değil. Q'yu tutturamadın. Mesela bu gank fail oldu abi. Kule altı girip kicklemekten hariç bir çıkış yolu yok bu insekten. Q'yu hiç riske atmadan insek yapmak için biz de ne yapıyoruz? Geliyoruz buraya abi. Kuş veya herhangi bir şey. Sadece kuş olması önemli değil. Buradaki kuş neye yarıyor? Geriye çıkmamıza yarayacak. Kuştaki Q önemli olan kuşa attığımız Q. Bak farem şurada. Dikkat edin. Farem şurada. Niye burada? Adamı görebiliyorum. Adamı ekranın böyle görebileceğiniz bir yer. Bak şurada durmasın ekranınız. Karakter şurada durmasın. Her zaman ben neye oynarım biliyor musun? Ben her zaman karakterimi sol üstte alırım bak. Ekranı şöyle bir ortadan böldüğünüzü hayal edin abi. İnseklerde çok fayda sağlar. Bunu bak herkes söylemez size. Ben ince ayrıntılarına kadar kendi sırlarımdan size bahsediyorum. Şu çizgiyi ekranı bölüyor olarak hayal edin. Bir de ortadan bir tane daha ekran hayal edin. Dört tane ekran var şu an sizin ekranda. Ben çoğu zaman inseklerimde kendi karakterimi her zaman sol üst parçaya bırakırım. Sol üst parçaya bırakırsam tabi mapping durumuna göre tam tersi pozisyonlarda sağ alt parçaya bırakırım. Sol üst parçaya karakterinizi bırakırsanız agam sağda yeterince hareket edebileceğiniz alan kalır. Bak görebileceğiniz alan kalır. Sen bu karakter solda durarsa azıcık hareket edelim. Şimdi A F K'dan D C M C atacak.
Karakter burada durar ha buraya sen yani fareyi mi kaldır, oraya mı kaydır, alttan mı çektir, üstten mi soktur? Olmaz. Şurada senin inse yapabileceğin, fareyi tutabileceğin alan lazım. Senin sol üstte çok işin yok bak. İşin olmayan tarafı her zaman görmediğin sol üst, sağ alt, alt köşelere bırak. Anladın mı demek istedim? Ortada her zaman insek yapacağın alan kalsın. Elim Q'da olacak bak. Elim Q'da durarken hızlıca bir yapalım önce. Bak adam uçtu gitti. Ekran tam ayarlı olmadığından göremediniz bile. Doğru dürüst. Şöyle yapalım. Benim stilime dönelim. Bak. Stopla stop durma la S'den durma mı la bu bunu durdurun la biriniz. Bir cavur. Tamam la sakin ol la.
Tamam, sakin. Tamam, tamam.
Şurada dursun hadi. Ta şurada uzakta bir adama yapalım. Hemen Q'yu şuraya atıyorum. Kick'i koyuyorum. Zınk zınk gir çık bak. Q W kick flash atarsın. Bu farklı bir şey. Şuradaki karaktere şuraya bir kukla koyan bu kuşlar kava sıkıyor. Şöyle yapıp da kick flash atmadan direkt normal R atar çıkarsın. Bu çok ayrı bir şey. Komboların sırası bile farklı. Yani X kişinin hareketi diye bir olay yok anlayacağınız. Ben bunun da bir açıklamasını yapayım. Şimdi agam kombonun yapılışına geçelim. Kombonun yapılışı tuş sırası şu şekilde. Q attıktan sonra bak şimdilik kuşsuz yapalım. Bak kuş varken kuş gidiyor, ileri ediyor. Yavaş yaparken sıkıntı olur. Sonra kuşları çıkardır, tekrar kuşla yaparız. Bizim olayımız ne? Her zaman dört flash W'ydu kombolarda. Q'yu önce bir attın. dört flash W'ye bastın. R'ye bastın, tekrar Q'ye gelmen gerekiyor. Bak bu yavaş yapılmış haliydi. Gerekirse gel buradan agam. Q'yu bas, bekle biraz. dört flash W'yu koy. R'ye yapıştır. Cayradak Q'ye geri dön. Combo sırasını şaşırabilirsiniz. Bunu şaşıranlar olacaktır. Başına gelecekleri söylüyorum ben size, başınıza gelebilecek senaryolar. Totemi kaybedelim. Q'yu attığında kuş burada bekleyebilir ama sen basic atmaya başlarsan kuşu kesebilirsin adamı beklerken. Bu başına gelecek bir senaryo. Ondan sonra Q'yu attın, kick flash'ı attın, R attıktan sonra kuş range'den çıkmadan gitmen gerekiyor. Bak kuşa son, son range'de gittim yavaş yaptığım halde. Bunu biraz daha yavaşlattırırsam kuşa gidemem. Bak gidememeyi deneyeceğim. Şimdi biraz daha yavaş yapmam lazım. Q attım, dört flash W R'ye bastım. Bak kuş gitti, gidemiyorum kuşa, fail oldum. Yavaş yapmaman lazım. O yüzden bir tık kuş hareketli olduğu için hızlı yapman lazım bu komboyu. Bak farem burada dursa bile bir anda hemen fareyi yukarı çekip Q, fareyi aşağı çekip dört flash W bak. Gördün mü? Hemen Q'ya bastım. Tekrar seriden gel buraya yapmaya devam et. Tekrar seriden bak.
Bak seriden. Gördün mü? Bu kombonun makarasını anlamışsınızdır. Bunun çeşitleri var. Bir iki çeşidi daha var. Totemi şuraya kaybedelim. Sinsilisi de var. Sinsisizi de var.
Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyim?
Ne, o ne biçim cümle oldu, beynim yandı. Şimdi agam bunun bir tık daha ilerisi var. Level ikisi var bunun bir yani. Bir tık bir level üstü daha var. Bir tık daha hızlısı yani hareketin. Gir çık zınk zınk yapacaksın böyle hiç beklemeden, şurada kick atarken bile beklemeyeni. Bunu önce bir göstereyim. Sonra anlatacağım. Garip şeyler oluyor. Vallahi doğaüstü şeyler olmaya başladı. Yani no prospect'e döneceğim. En sonunda vadede gizemleri çözeceğim.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil.
Kick yemiyor rakip. Tekrardan gösteriyorum. Şu şekilde agam bu. Bak direkt zınk zınk hiç karakter orada beklemeden direkt kick'i koyup çıkma şekli bu. Totemleri bir kaybedelim. Abi bunun sadece bir dezavantajı var. O da şu. Takımında Yasuo yokken çok da bir işlevli bir combo değil bana göre. Kule altından şuradan çıkarırken en azından çok işlevli bir combo değil. Ya da karakter şurada falan değilse yani niye diye sorarsanız şuradaki adama bu komboyu yaptığınızda bu tarafa doğru gidiyor. Senin takım adamın bu tarafta. Bizim normalde yaptığımız kuştan sekip de yaptığımız insekte şuradan geçiyoruz. Kick atıp adamı buraya atıyoruz. O bir insek olmuş oluyor. Ama mesela normalde Yasuo olsa sen komboyu yapsan şurada yakalar bu adamı keser. Sıkıntı yok. Ha, Yasuo olsa şurada havada yakalardı mesela o adamı keserdi. Bunda sıkıntı yok. Ama dediğim gibi Yasuo yoksa bu adam kulenin altından gene yürümeye devam eder. Kaçar. Çok da kullanışlı değil ama çok hızlı bir insek. Gir çık rakip anlamaz bile ki göremez bile seni. Ha ama şu adamın yatağında olsa yapılır o hareket. Bak şöyle yaptın mesela şu tarafa attın, gene o tarafa atmış oluyorsun. Ama genelde bu taraftayken takımınızda da Yasuo yoksa gel buraya kicking'i at çık abi. En azından şu tarafa geçsin, şuraya geçsin, şuraya geçsin. Bizim adama tarafa doğru atmış olursun, anladın mı? Şu kuşları bir kaybedelim. Bu hareketin yapılışına da geçelim abi. Şu şekilde. Mesela bizim ilk hareketimizde neydi? Level birde neydi? Q, dört beş W, R tekrar Q'ydu değil mi? Bu harekette şu şekilde combo sıralaması. Q attıktan sonra dört flash W tekrar Q, R'yi en son. Demek ki komboda Q'yu en sondu. Bunda R'yi en son. Kafanız karışmasın, ekrana combo sıralamasını yazacağım. Q'yu attım. dört flash W, Q tekrardan en son R. Bir tık fareyi ileri tutmaya çalışın. Çünkü karakter tam bazen toteme varmaması gerektiği için R range'inden çıkabiliyor. Yani komboyu şuradan yapmayın. Anladın mı? Çok hızlı yaptığımdan R range'inden çıkıyor. Ulti range'inden çıkıyor. Ulti atmadan geri dönersiniz. Eliniz ayağınızda dolaşır. Ama bir tık daha ileri yaparsan bunu dört flash W Q'yu bir tık daha ileriye atarsan mesela adam buradaydı.
Fareyi bir tık daha ileriye tuttum. Karakter şuradan dönerken sen geride fareyi çeviresiye kadar vakit kalır sana. Karakter şuradan dönerken hısımcağızım R'yi yapıştırıverirsin. Kiki yapıştırsın. Bunlar ince detaylar bak. Herkes anlatmaz hısımcağızlarım. Seriden şu videoyu bir beğenin de hadi iki üç kişiye önerilsin. Millet doğruyu yanlışı bir görsün. Milletin işine yarayalım ısımcağızlarım. Biz görev adamıyız. Milletin işi görülsün diye uğraşıyoruz biz. Demek istediğimi umarım anlamışsınızdır agam. Bu combo çok hızlı bir combo. Yani şu an hani biz görüyoruz ama adam burayı görmediği halde zınk zınk nereden girdi çıktı lan adam, ne oluyor amına koyayım
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor?
oluyor yani heriften olduğunu bilemeyerim. Şimdi sinsi ile de kombolayabilirsiniz bunu bu arada. Sinsi ile de aynı şekilde sadece demek ki komboda R atmıyoruz. Q dört H W tekrar Q'ya giderken bir de sinsi'ye basıyoruz. Karakter buraya geliyor. O zaman R'ye basacaksın sadece. Tek yapman gereken R'ye basmak. Hızlı şeklini gösterelim. Kuşları bir katledeyim. Şimdi agam geliyoruz buraya. Fareyi ileri tuttuk. Q attık. Fareyi ileri tuttuk. dört H W Q tekrardan sinsi pençe, en son R'ye basıyoruz. Çok hızlı yaptığımdan karakter atılım bile göstermedi. Orada bir tık daha yavaş yapalım. Fareyi ileri tuttuk. dört H W Q zınk. İstersen arkasına geç, geçme. Ben normalde geçmiyorum. Uğraşamam onunla. Lee Sin'de yaptığın şeylerin çoğu şeyin bir sınırı yok. Yani felaket biçer. Ben o yüzden çok seviyorum Lee King'imizi. Hoşunuza gidiyordur böyle hareketler. Ama sadece dediğim gibi kullanım alanlarını göstereyim. Şurada adam vardır. Şu kurtları çekersin. Q'yu yapıştırırsın. Şuraya dört beş W hemen Q kurtlara geri gelirsin. Bu şekilde. Şurada aynı şekilde gayaları kullanırsın. Adam buradadır. Gaya Q'yu yapıştırırsın. Kiki koyarsın, çıkarsın. Totem W dört flash attığınız yer çok önemli. Bak adamı istersen kendi base'ine atıyorsun, istersen adamın base'inde kalıyor. Yapıştır buradan zınk geri dön hemen. İster yavaş yap, ister hızlı. Her şey senin elinde. Kullanım alanlarını gösteriyorum. Her yerdeki adamlara işler bu taktikler. Sade kuşlarda olacak diye bir şey yok. Gel buradan yapıştır komboyu, geri çık. Önemli olan kuleden damage yememek burada. Bak her yerde gösteriyorum. Zınk gir çık gir çık. Gel kurtlara. Şurada olsun adam. Zınk yapıştır geri çık. Gel buradan. Q'yu yapıştır. Zınk combo yapıştır geri çık. Bunlar bu şekilde yapılıyor agacıklarım. Umarım hoşunuza gidiyordur. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Yani böyle öğretici serilerinin. Yani böyle şeyler beni yorsa da çok konuşsam da benim hoşuma gidiyor.
Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoların devamını çekerim ben. Sıkıntı olmaz benim için. Ben çeker mısın cazlarım yani. Antrenman modunda bunları deneyin abi. Antrenman modunda denemezseniz olmaz. Bak oyun içinde zaten antrenman modunda deneyip deneyip de yapamanız mesela hemen oyun içine giriyorsunuz. Oyun içinde zaten yapamazsınız. Bir de çok antrenman modunda kalmayın. Çok antrenman modunda kaldığınız zaman böyle elleriniz unutuyor abi komboyu. Antrenman modunda kaldığınız zaman kukla olduğu için sürekli timingini unutuyor elleriniz. Timing unuttuğu zaman da oyun içinde yapamayınız. Antrenman modunda yapması kolay. Kuklaya uğramasında ne var? Abi bu yüzden yani yarım saat bir saat antrenman modunda oynadıysan gir hemen oyun içinde de dene. Bir nasıl oluyor bir bak. Oluyor olmuyor. Yani deneye deneye olur bu işler. Birden olmayacak bu işler sonuçta, öyle değil mi? Ha, o, bak olmadı. Olmayacak oğlak bacağım. Bu deneye deneye oluyor bu işler. Tabi her şey sizden geçiyor sımcağızlarım. Derseniz ki abi ben pes etmeyeceğim. Ben bunu yapacağım. Elimden gelir cart curt derseniz o zaman siz yapabilirsiniz bunu. Çünkü siz aklınıza koyduğunuz her şeyi başarırsınız sımcağızlarım.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Diyerek çok boş yaptım. Yarım saat konuştum. Bunu on dakikaya düşürüyorsun indi ben. Aa, kırpa kırpa valla çok boş yaptım yerleri kırpıyorum. Hakkınızı ellerini bu kadar dinlediyseniz zaten bir tane de beğen atmayı unutmayın. Yorumları bekliyorum. Yaptım yapamadım. Cart oldu cürt oldu. Görüşmek üzere agam.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。